Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yaz geldi. Ben de yazlıma gideceğim. Ondan bugün beraber valizimi hazırlayacağız. Şimdi evimize girelim. Arkadaşlar bu arada ben karakterimi değiştirdim. Bu üç katlı evi değiştirdim. Sırf kendime yeni bir ev yapayım diye. Şimdi e, girdik evimize. İnşallah bugün girecek. İnşallah bu sefer de çekiyordur. Allah'ım inşallah çekiyordur. Allah'a dua ediyorum. Şimdi karakterimi bizzat şu anda görüyorsunuz. İnşallah görüyorsunuzdur. Heh, tamam. Karakterim arkadaşlar böyle. Böyle kahverengi küt saçlı falan. Ve bu takımı ben kendim yaptım. Böyle bordalı bir takım. Şimdi çantamızı şuraya koyalım. Böyle karakterim böyle arkadaşlar. Şimdi giysi odamdayım ve buradan yazlık için bir şeyler götüreceğim. Bu, bu, <laughs> konuşamıyorum. Valizimiz de bu. Şimdi bunu dolduracağız. Ee, şimdi neleri alalım? Şimdi ilk şu şortlu takımı kesinlikle alacağım. Böyle. Çünkü bununla denize gireceğiz. Bunu alacağım. Sonra arkadaşlar benim buna benzer e, böyle mor, sarı, yok mor, krem, mavi, beyaz, e, pembe ve şöyle mavi, beyaz, mavi, gri karışık bir tane takımım var. Şimdi bunlardan birkaç tanesini götüreceğim. Mesela bordoyu götüreceğim. Şu maviyi götüreceğim. Mavi çok tatlı. Pembeyi götüreceğim. Bir de beyazı götürsem yok. Zaten bordoyu götürüyorum. Üç tane bu takımdan götürsek bence yeter. Ee, şuraya arkadaşlar bu çantaya da kulaklığımın burada ne işi var? Şuraya koyalım. Bu çantaya da işte şeyi, şapkamı, sonra uyuma gözlüğü götürmeyeceğim. Güneş gözlüğümü, sonra buraya bunlardan koyacağım ve ayakkabı olarak bir tane terliğim vardı, onu alacağım. Aa, çanta. Çantadan şimdi Bordo'nun çantasını bu olarak ayarladığıma göre ve Bordo'yu da şunu takayım da böyle gideceğim oraya çünkü. Bu mavinin çantası bu. Pembenin çantası yok. Ee, tamam yeter. Stanley götüreceğim. Stanley'i şuraya koyayım, inşallah kırılmaz. Neyse devam edelim. Ha, burada ayakkabılar var. Şimdi buradan Ee, şunu götüreyim bir tane. Bir tane bunu götüreyim. Bir tane de terliğim var. Onu götürsem yeter bence. Bir tane de zaten siyah var. Evet, terliğim bu. Bunu götürelim. Tamam. Arkadaşlar ben de bunları yaparken siz de kanalıma alttan abone olup like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır video gelmiyordu. Evet, bunu biliyorum. Şimdi şunu kapatalım. Ee, şurada kalsın. Şimdi buradan geldik buraya. Takı götürsem mi? Bir tane kolye, bir tane küpe götürsem bence sorun olmaz. Şimdi tarağımızı tabii ki de unutmuyoruz. Tarağımızı alacağız. Şunu hatta elimde tutayım da. Şimdi arkadaşlar ben burayı değiştirdim biliyorsunuz. Ay burası niye açık kalmış dedim. Ama tekrar edeyim. Bunun şey bir şeyi göstereceğim full olarak. Şimdi burada benim takılarım, tokalarım vesaire var. Şimdi buradan seçeceğim. Ama kolye belki götürmem ama küpe götüreceğim. Bir tane böyle, bir tane böyle. Ee, başka tamam ya, iki tane yeter. Bir de şunu götüreyim, yeter. Şunu. Evet, yeter. Çok mu şıkır oldu ya? Tamam, bunu değil de şunu götüreyim, yeter. Tamam, böyle iyi, böyle güzel, böyle çok güzel. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle koyalım, kalsın öyle. Şimdi bunları e, valizimize koyacağız. Hatta valizi buraya getireyim. Şimdi e, tarağımı buraya koyalım. E, ta- koydum mu? Koydum, tamam. Şimdi küpelerimizi alalım. Arkadaşlar bu arada odamı da görmüş oldunuz. Tablet kasıyor. Tablet kasıyor. Heh, tamam. Şimdi bunları koyacağız. Şimdi bu çantam hazır. Bu çantanın daha içine bayağı sığar da ben sadece bu kadar koyacağım. Şimdi bu kadar yeter bence. Bu çanta için bu kadar yeter. Şimdi tekrar giysiye dönelim. Giysi giysi lazım. Giysi lazım. Şimdi arkadaşlar şortlu bir takım yapacağım. Allah. Şimdi bir tane terlik götüreceğim. Ona, o da bu. Şunu da koyayım. Bu çok tatlı bir şey. Şimdi arkadaşlar orada ben pijamalarımı koymadım ama pijamam böyle uzun kollu. Yok, pijama olmaz. Pijama koymayacağım. Çünkü uzun kollu, onu koyamam zaten. Pişerim. Bir etekli bir kombin yapacağım. Etekli de zaten kısa bir etek. Short, short'tan yapalım bir tane. Üstü bu olsun.
Altıda ay altı bu olsun, üstü de bu. Tamam, şimdi bunu da koyalım. Bir şortlu bir de normal etekli olsun. Bu değil. Bu değil. Şu olabilir. Bu. Bununla şu üstü yapabilirim. Böyle olsun bir tanesi de. Şimdi kaç tane aldığımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane, hatta yedi. yedi tane takım almışız. Bence yeter bu kadar yedi. Hatta biraz fazla da ama olsun, bir şey olmaz. Şapka koydum. Şapka bir tane daha koymayacağım, yeter. Bence. Güneş şey kremi, güneş kremi, güneş nerede? E, güneş kremi nerede benim? Yok. E, nerede? Yanacağım ya. Şunu alayım, tamam. Bunu alalım. Yok, bu değil. Dur. Ha bu bu tamam. Aslında bu da değil de. Bunu alalım artık. Bununla yetineceğiz. Normal bir bunu alalım. Bir de normal bir krem alalım. Onu buraya koymayacağım. Onu yok. Bu çanta bu çantaya da gerek yok. Şuraya koysam yeter bence. Şimdi bir de normal krem. Normal krem nerede? O da yok. Nerede? Şu, tamam bu olsun hadi. Ee, havlu mavlu büyük ihtimalle orada vardır. Ondan koymayacağım. Ama şunu koyayım. Bunu koyalım. Tamam. Valizimiz hazır. Şunu da şunun içine koyalım. Valizimiz hazır. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Valizimizi hazırladık. Bay bay.